Sevgili izleyenlerim, Gümüşhane ilimizin Şiran ilçesinden herkese merhaba. Şiran ilçemizi şöyle bir tanıyalım. Şiran ilçemiz Gümüşhane'nin en eski ilçelerinden birisidir. Evliya Çelebi'nin seyahatnamesinden öğrendiğimize göre ilçe merkezi Erenkaya köyündeyken bin sekiz yüzlü yıllarda bugünkü ilçe merkezine ne yapmıştır? Taşınmıştır. Şiran Farsça bir kelime olup aslanlar anlamına gelmektedir. İlçe merkezinin e, ne zaman kimler tarafından kesin olarak e, bilinmemekle birlikte <clears throat> efendim bin on sekiz yıllarında Selçuklu akınları ve Anadolu'ya e, ilk giren Türk boyları tarafından kurulduğu muhtemeldir. Erzurum Kadılığı'nın bin iki yüz on dokuz tarihli mahkeme e, ilamına bakıldığında ilçenin iki yüz, beş yüz, iki yüz, iki yüz elli senelik e, bir tarihi olduğu anlaşılmaktadır. bin dokuz yüz yirmi bir yılında e, bağımsız sancaklar il olunca efendim Gümüşhane bağımsız sancağı da il oldu. bin dokuz yüz yirmi beşte Şiran ilçe statüsünü aldı. Kaçta almış? bin dokuz yüz yirmi beş yılında almış. <clears throat> Güneyde ilçe, güneyde Çimen Dağları, doğusunda Çilhoroz Dağı ile üç tarafı kaplı açık hilal e, görünmektedir. Hilal şeklinde görünmektedir. İlçenin en önemli akarsuyu Kelkiç Çayı'dır. Sulama da pek e, kullanılmamasına rağmen sadece civardaki yerleşim alanlarını sulamaktadır. İlçenin doğudan batıya doğru efendim güneyinden geçer. Ayrıca Akbulak Deresi, e, Yukarı Kulaca Deresi, Yeşilbük Deresi, Karaca Suyu, e, Zanzur Suyu, Kelkiç Çayı'na ne yapar? Karışan akarsulardır. İklim Doğu Karadeniz ve Doğu Anadolu bölgesinin bölgelerinin iklim arasında geçiş iklimi özelliğini taşır. Ee, yazları sıcak ve kurak, kışları soğuk ve yağışlı geçer ilçe. Yapılan ras-, e, rasatlara göre doksan iki yaz e, günü bulunmaktadır. doksan yaz günü yani doksan iki gün bulunmaktadır. Yaz günleri Mayıs ile Eylül ayları, kış günleri ise Kasım, Mart ayları arasında geçmektedir. İlçede bir belde ve altmış dört köy yerleşimi vardır.
Çilhoroz Dağı'nın, Dağı'ndaki Firdevs Han'ın türbesi, Çakırkaya Manastırı, Mumya Kalesi ve Tomara Şelalesi görülmeye değer yerleridir. Evet, arkamda gördüğünüzde e, efendim Şiran ilçesidir. Gümüşhane'nin Şiran ilçesidir. Elimiz, elimden geldiğince sevgili izleyenlerim, elimden geldiğince Şiran ilçemizi sizlere e, tanıtmaya çalıştım. E, daha detaylı inşallah e, önümüzdeki seneye ömrümüz varsa vermeye çalışırız. Vaktimiz buraya yetebildi. E, hayırlı akşamlar diliyorum. Allah'a emanet olun. Şiran'dan sevgiler, selamlar. Şiranlara da buradan e, hayırlı akşamlar diliyorum.